Ciddi anlamda en üst seviye dediğimiz %40'a gelen biri olarak ilk yeni başlamış olsaydım hangi adımları atardım, neler yapardım, etrafıma nasıl anlatırdım? Aslında bunları anlatacağız. Bizim evimize öncelikle bir koli gelir. Kolinin içinden ana Ganoderma ile Excellium. Tabii bu paketler var. Bu paketleri tanıtacağım ama örnek olarak ortalama kapsüller, çay, işte üçü bir arada kahvesi, Soprano kahvesi, klasik şekersiz kahvesi, işte sıcak çikolatası, mokası, diş macunu, sabunu gelir arkadaşlar. Bir, nasıl markete gidip ürün aldığımızda, bir ödeme yaptığımızda nasıl bir sepetle çıkarız marketten, biz de bir ödeme yaparız online olarak. Kargo evimize böyle bir paket getirir arkadaşlar. Paketler geldi. Ürünlerin hepsini açıp keşfetmemiz lazım. Kullanmamız lazım. Diş macununu hemen açıp kullanmaya başlıyor olman lazım. Sabunla elini yüzünü yıkıyor olman lazım. Banyoda kullanıyor olman lazım. Kahveleri sıcak suyla karıştırıp içiyor olman lazım. Tatlarını hissedeceksin. Çünkü her damak tadına göre kahveler hazırlanmış. Çocuklara sıcak çikolatasından, büyüklere kahvesinden, acılı, acısız, sert, yumuşak, herkesin damak tadına göre kahveler evimize gelir. Evimize geldi. Kullandık. Kapsülleri de ihmal etmemek lazım. Kapsülleri de kullanmak lazım. Sizin yaşama sevinciniz değişiyor. Vücut dinleniyor. Vücut doğru beslenmeye başlıyor. Yani gün içinde sabah kahvaltı yaparız, öğlen yemek yeriz, akşam yemek yeriz, aralarda bir şeyler yer içeriz, abur cubur olabilir. Bunlar vücuda alınır. Ama vücut hücrelerden oluşur. Hücreler dokuları oluşturur. Dokular organları oluşturur. Organlar sistemi oluşturur. Sistemler de bir araya gelir ve insan vücudunu oluşturur. Ama tepeden tırnağa biz hücrelerden oluşuruz. Bu ürünler gün içinde beslenmemizden Aldığımız besinlerden vücudun, hücrenin karşılayamadığı eksik besinleri tamamlar. Biz besin tamamlayıcısıyız. Biz gıda takviyesi işi yapan gıda tamamlayıcısıyız.